Cengiz abi söyle bakalım şimdi internet çekmiyor.
Abicim bu uçtu.
Heh.
Uçurduk bunu. Ee, şöyle söyleyeyim. Atlamaya başladı. Damızı aldık abi içeriye. Çok yüksek uçar.
Evet.
Harbi harbi de uçar oynar da.
Kaç takla ne kadar mesafesi var bunun?
Kuşlarımız muayyer abi. dört takla, beş takla. Yani dört, dörtten.
Kanadını bir aç abi. Ölçülerine baksınlar. Kaç tane kalmış? Yok. Daha dört mü var?
He.
iki, dört, beş. Ama kanat altlarını boşaltmış hep.
Tüy, tüy, tabii canım tüye giriyor abi bak.
Kaç metresi var bunun Cengiz?
yirmi beş otuz metre gider abi. Baksana tüyleri.
Kaç tane atlar?
Vallahi şimdi on, ondan aşağı düşmez abi. on, on beş.
Ondan aşağı on beş arası bulur.
Biz he, o ara tam zaten yavru ekeliğiyle çıktı, kanattan çıktı. Damızı aldık abi.
Tamam abi. Yumurtlamasında falan bir sıkıntı yok.
Alan. Hayır abi hayır.
Tamam.
Kesinlikle.
Evet abi, ayaklara kadar bakın komple tüye girmiş.
Kuş, kuş, he, kuş. Kuşlar bizim abi.
Evet.
Kesinlikle bize yalan dolan hırat yok.
Abi canlı yapalım dedik ama internet çekmiyor burada. Halbuki Turkcell daha hareketli dedik.
Abicim bu da aynı şekilde. Taklada dumanlı kuş. Yavru yumurta garantili.
Boz dumanlı attı.
Ha, bu kuşların hepsi.
Eyvallah. İki kalmış kanadı.
İki kaldı he. Hepsi tüye giriyor.
Evet.
Muayyer abi uçuracak.
Bu uçtu.
Uçuran memnun kalır. Uçtu abicim. Uçan kuşlar bunlar.
Bunun mesafesi, konumu, taklası
Bu da, bu da aynı o şekilde abi. Yani şimdi fazla desek yalan olur.
on on beş metre.
Neyse o.
Metresi de yirmi yirmi beş metre dönüyor.
Aynen abi. yirmi yirmi beş metre var.
Takla yine dört beş mi?
dört beş taklayın evet abi.
Heh, iyi.
Zaten aynı aynı kandan bunlar.
Aynı. Zaten bunların hepsi aynı tayfa.
Aynı aynı benim dışarıdan kuş yok abi bizde.
Değişen bir şey yok abi. Abi zaten burası şımarık pakize tayfası dediğimiz. Zaten Cengizgil de besliyor bunlardan. Dönem dönem. Bu dönem hep takkalı takka perçem çıkmış. O da kızmış. Bu da sevmez takkalı takka perçem kuşu.
Bak abi bu iki tane bozdan çıkma. Boz akkuyruk.
Evet.
Şimdi göstereceğim onları da. Bunu ben uçurmadım. Niye uçurmadım biliyor musun? Bunu damızlığa alayım diye uçurmadım.
Heh. Evet.
Bir yavru aldım baktım bir şey yapmadı. Biraz da kuş fazlalığı var. Sırf ondan dolayı veriyorum.
Heh, bu da dişi.
Bu da dişi.
Uç, uçmadı.
Kızgın bir dişi. Uçmadı abi. Şimdi uçtu desem vereceğim yerine yalan olur.
Tamam.
Bizde neyse doğrusu o.
Tamam abi. Üç. Takkalı yavru bu yanda.
Gel buraya gel.
Dediğim büyük erkek mi o?
He, dediğim dedi erkek işte abi. Bu kalanlardan bana bak.
Tamam abi. Böyle.
Pakizelerden en son kalan bu dede erkek. En büyükleri.
En büyük erkek bu.
En büyük Tabii canım bu pakizelerin en büyüğü.
Oradaki erkek değil mi bu? Tamam, bu, bu abi bu, bu, bunu köşeye koyalım abi.
Ya büyük erkek. Bu orijinal erkek yani. Ha, başka yok zaten bu son.
Bu son dem.
Ha, yavrularından var.
Neyse. Büyüklerden kalmadı.
Büyük, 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 yok büyük yok bitti büyükler.
Büyük işi bitti. Bu oyunlu mu Cengiz?
Yok abi ben onu uçurmadım.
Uçmadıydı öyle biliyorum ben onu da.
Bu sana verdiğim şey vardı ya abi. Hatırladın mı Kızıl Gök?
Evet. Şu Kırıkkale'li.
Bu benim orijinal.
Orijinal kara, kara kirlileri mi? O sana verdiğim Sivas. Onun yavrusu bir tane koydum bak.
Bir tane.
Damızlığa koyduydum bunu da onu da duruyor.
Dişi mi erkek mi bu? Bu da erkek.
Erkek abi, onu da hiç uçurmadı.
Bu da uçmadı.
Ama bu ayar kuşları.
Ha, bunu uçursunlar ama. Bu abi paçalar da geliyor zaten.
Ha, uçursun abi. Uçursun biz de görelim abi.
Arkadaşlar bunlar vallahi harika babası vardı bu kuşun.
Bak yemin ediyorum mücevher ya. Vallahi billahi mücevher.
Yine bu, bir arkadaşımız da duruyor o. Haberiniz olsun. Gel. Yavaş.
Eşi ol eşiğe bak lan.
Maşallah gel.
Al abi. Abi bakın bu kuş üç saat, üç, üç buçuk saat havada kalır. sekiz taklasına garantiyim. yüz, bak yüzde bir milyar. Böyle yalpa, dönme, geldiği gibi abi, vurduğu gibi ip gibi çıkar abi. En az sekiz takla abi.
Kaç metresi var?
İşte sekiz taklasını sen hesap et. Açar.
Açar da ne sen kendin söyle baba ben.
otuz beş kırk metre falan gider abi. Bu ayar abi uçuracağız.
Kaç, bu kaç tane atlıyor? Bu yavruyken ayırdığın kuş değil miydi evvelki sene miydi? Geçen sene.
Uçurdum ben bunu lan. Uçurduk. İki kere atmaca vurdu bunu.
Ha.
Ondan sonra kıyamadık, geri getirdim.
Evet.
Bunları da ana babayı sana veririm ben. Takkalı vardı ya boz.
Ha, şimdi şeyde Gülüm Ahmet'te ona verdik.
Tamam abi. İşte onların yavruları abi.
Ha, ha, tamam tamam.
Erkeğine.
Gülüm Ahmet'e verdim. Hatta bunlardan da şimdi boz dumanlı benekli takkalıyla boz dumanlı kirli takkalı getirdi bir takım.
Abi uçur, abi nefes verecek abi bir on beş yirmi gün bir ay uçursun abi.
Ha, çok hoş.
Beğenmezse kuş bizim abi. Getir, geri getirsin bize.
Şu aynı şöyle boz benekli takka perçem var ya köşedeki yavru.
He.
Onun takkalısı var aynı. Biri boz dumanlı kirli takkalı, biri boz benekli takkalı. Aynı bunlar gibi çıkmış onlardan. Gel.
Bak abi tam uça, uçacak yaşta, çağda. Gerçi şeye koyduk biraz geç kaldı da bu da bu da onların yavrusu abi. Bu içeride şey var ya. Boz şimdi vereceğim boz.
Şu içeridekilerin.
Perçemliler.
Ha.
Bu da onların yavrusu.
Deminki boz dumanlının yavrusu mu bu?
Yok abi. Bu boz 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 olan boz perçemin yavrusu.
Takka perçemin kardeşi mi? Ha, şu içeride göz, şu arada gezenler.
Şu içeridekiler var ya kuyruklar he.
Tamam bakacağız. Bu uçtu mu?
Bak onu. Bu uçurmadım abi. Bu bak.
Abi zaten üç üç kalmış. Eke söktürebilirsiniz arkadaşlar.
He. Aynen abi. Yeni yeni kızıyor.
Heh. Eke söktürebilirsiniz.
Esas burada uçacakmış görüyor musun?
Evet ve onu kovalarız. Zaten böyle gökbenekli çıktı mı zalim dönüyor bunlardan.
Abi dönmezse kuşlar bizim abi. Al bak abi bak. Bu ayar kuş. Hiç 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 şey yok.
Maşallah abi.
Tam uçacak yaşta bak.
Bu da dişi yavru maşallah güzel.
Kıvamda dişi.
Abi çok güzel.
Harbiden kuş. Bak yemin ediyorum kuş.
Gökbenekli takka perçem bir yavru vallahi uçurum beyler.
Harbi harbi kuş.
Bunun ana baba ne?
Onun anası babası, babası takkalı perçem beyaz, anası da boz içerideki.
Şu dişi.
Perçemli boz.
Evet tamam. O beyaz büyük erken bebesi mi?
He.
Oradaki erken bebesi.
Aynen.
Vay anasını ulan oğlum bunun ne olmuş lan? Bu da tüye girmiş abi.
Ya tüy ama hop. Bu da uçmadı.
O uçtu abi.
Uçtu mu?
He. O da uçtu.
Erkek dişi. Abi her taraf fısır bir de.
Tüy çok abi tüy. Hep tüyde hayvanlar.
Bunun mesafesinde Cengiz Baba.
Abi bu da on beş yirmi metre oynar.
üç beş vurur mu taklada yoksa daha mı?
Yo var var. Var abi var.
Var mı? E, ondan atlar mı?
Atlar.
Kanatları yarım abi.
Baksana bitti abi. Tüylü hayvanlar. Hep tüye girdi ya.
Evet.
Şimdi onu kapat İlhami. Kaç oldu orası?
Kaldım burada.
Bura kaldı.
O ne?
Burada yavru yumurta var.
iki, dört, altı, sekiz. Şu onlar yatanlar zaten.
Yumurta yumurta da yatıyor orada.
Tamam.
Beyaz var ya.
iki, dört, altı, sekiz. Beyazlar.
Beyaz takka perçem işte o perçeminin babası.
Evet. Şu ver babaya bir baksınlar. Getir takka perçemi. Babaya bir göstersin.
Yavru var altında abi. Yok sonra gelin de.
Tamam lan. Yavaş.
Baba bu perçemlerin, takkalların.
Maşallah. Bu dikmenler değil mi bunlar?
He he dikmenliler abi.
Arkadaşlar bakın sevgili dostlar. Bu kuşlardan daha önce de getirdiydim. Cengiz kardeşe bu erkeğe getirdiydik daha önce de. Sen söyle bunlardan Celalettin Gil'e de verdiydik. Mükemmel oynadıydı da.
Bu ayar abi bunlar.
Celalettin Gil'de bir dişi duruyordu. Eğer dişi duruyorsa bu erkeği alalım sonra Cengiz senden.
Abi bakın şimdi onu da veririm de inan altında yavrusu var.
Oo yeni çıkmıştı. Tamam koy. Büyüsün öyle bak.
Yoksa onu da veririm.
Evet.
Yani hiç sıkıntı yok.
Tamam o, erke o erkeğe sonra Celalettin'den gelir alırız o erkeği abi.
Veririz abi, sıkıntı yok sen. Canın sağ olsun abi.
Sıkıntı yok. Evet ondan sonra geldik buraya abi. Abi şöyle bozak kuyruk takka perçemler. Abi kırmızı yavrumuzu da Cengiz kardeşime getirin. Bunların ikisi de erkek çıktı. Cengiz bir kirlilerinden çalışsın bakalım ne çıkacak, ne yapacak.
Abicim alana Allah güle güle beslemek nasip etsin. Bakın size bir yıldız bir erkek. Takka perçem fulak kuyruk uçmuş. Almışız damıza. on beş yirmi gün bir ay nefes verin.
Evet.
Uçurun. Hoşunuza gitmezse kuşu bizim geri bırakın. Getirin alalım kardeşim.
Bunun mesafesi, taklası, konumu, durum.
yirmi yirmi beş otuz metre. Bazı oluyor kırk metre. altı yedi takla.
Maşallah. Yukarıdan mı alıyor, yere yakın konum.
Atlıyor abi, atlıyor. Süper. Ya bir, bir buçuk metre falan bırakıyor. Ama bu bende bir senede falan yatıyor.
İyi maşallah.
Bir sene falan oldu yatırdım.
Tamam abi.
Ha yavruları da orada. Yavrularını da çek. Dişisi bu abi. Dişisini atmaca vurdu. Bak dişi de on numara.
Kanadı sakat maşallah.
Namussuzum on numara.
Bunlar da yavrular.
Atmacanın elinden aldık.
Yavrular da mı götüreceğiz?
Yavrular da götür. Ne yapayım ben?
Ver onlar getir. Getir. Dişinin kanadı sakat ama abi şöyle.
Atmaca vurdu abi. Umuru yok.
Oh.
Baksana şu şeyi falan yerinde.
Evet.
Acayip yavruya bakar. Bak yavrular işte altında abi.
Abi şuradan şöyle bir.
Şuradan atmaca vurdu abi.
Hop abi. Yumurtlamasında sıkıntı yok. Yavrular da burada bozak kuyruk takka perçem yavrular.
Kesinlikle abi yok. Ha işte yavrular orada.
Maşallah. Dur şu büyük sandığa onlar dördünü bir ayrı koyalım reis.
İstersen küçüğe koyalım abi.
He, dur bu küçüğe bunları koyalım. Şu alttaki büyüğe bunlar.
Küçük de var orada bak.
Tamam. Yok yok. Şimdi zaten öbür kutuya büyük rahat götürelim. Şunları buna aktarak onları buna koyalım baba.
Abi şey ufak dört tanelik var diyorum. Büyük götürme.
Ha?
Büyüğüyle uğraşma diyorum. Orada küçük var.
Hayır hayır. Şunları rahatça buna boşaltalım.
Tamam.
Anladın mı? Onları buna koyalım abi. Gazete var mı?
Tavsiye yok abi.
Yapma be.
Abi.
Neyse yukarıdan bir peçete müçete bir şey bulur.
İnan yok.
Heh, evet abi. Cengiz Baba diyeceğim bir şey var mı?
Abi diyeceğim alan güle güle uçursun abi.
Abi iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Alan dua eder abi.
iki, dört, on bir tane kuşumuz işte abi.
on bir tane.
Güle güle besleyin arkadaşlar. Normalde canlı yapacaktım ama çekmiyor.
Alan hayrını görsün.
Dur. Şöyle kapatalım. Burada çekiyor. Şöyle.